KOBİ'lerin bankası Halkbank'ın katkılarıyla.
Genel izleyici için uygundur.
Başarı böyle hemen bir yerden gökten bir şeyle inmiyor hiçbir zaman. Başaran herkese bakın, hayatında gerçekten geçmişinde ciddi sıkıntılarla gelmiş bir başarı öyküsü vardır mutlaka. İşte çatı yapıyoruz, mutfak yapıyoruz, balkonlar yapıyoruz o zamanki. İlk marangozluğum ya da mobilyacılık adımım buradan başladı. Orada ciddi bir hayat tecrübesi edindik. Çocuğuz ama yani çocuk falan değilmişiz hakikaten yani. Baktık olacak gibi değil. İstanbul'dan bir arkadaşımız gelmişti. Ona söyledim. İstanbul'a gitmek istiyorum. Nasıl yaparız? İstanbul'un en büyük mobilya çarşısında ikinci mağazayı kurduk. Daha sonra üçüncüyü kurduk. 11 yaşında bu işin çıraklığına başlayarak bugün yaklaşık 35 bin metrekare bir fabrikanın ve 250 çalışanla istihdam sağlıyoruz. Bunlar bitmez. Bunlar bitmeyecek diye. Bizim daha hedeflerimiz var inşallah. Serdal Macit, 1970 Karaman Ermenek, Çatalbadem Köyü doğumluyum. Bakkalcılık yapan bir ailenin çocuğuyum. Babamın bende çok güzel bir anısı vardır. Ne kadar küçük de olsa, köyde ticaret de olsa veresiyenin ya da tahsilatın ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz artık. Babamın bir kara defteri vardı. Hakikaten böyle hiç parası kalmamış ki bakkalda sıkıntılar yaşadı. Daha doğrusu bakkal battıktan sonra kara defteri bize verip bir arkadaşındaki alacağı tahsilata gönderirken de hiç parası kalmamış. Şöyle gittik giderken de. Bir tütün parası alın gelin en azından diyerek gittiğimizde bakkal kapandığı için aldığımız cevap şu oldu. Bakkal mı kaldı? Ne parası? Gibi güzel bir anım var, güzel bir hikayem var. Defteri babamız da alıp o zamanki güzenin içine attı ve o gördüğünüz yılların vermiş olduğu birikim, yılların vermiş olduğu alacakların hepsi sobada kül oldu gitti. Sonrasında hayvancılığa başladı. Biraz işte keçi, davar dediğimiz keçi alıp yaylaya çıkıp yaylada hayvancılığa başladı. Yıllarca da hayvancılıkla böyle hayatını sürdürdü. Babamlar hayvancılığı haliyle yaylaya çıkıyorlardı. Biz de tabii okula gittiğimiz için köyde kalıyorduk. Ama o zamanlar okul öğleye kadar, işte öğlenciysen öğleye kadar, akşamcıysan öğleden akşama kadar gidiyorsun. Sabahçıysak öğlenleyin okuldan çıkıp ya bahçeye ya da yine davara. Biz de sürekli çalışıyorduk böyle. 4. ve 5. Sınıftayken de köyde el aletleriyle çalışılan, o rende, köştere dediğimiz aletlerle çalışılan bir marangoz vardı.
Yaklaşık 2 yıl gibi de orada çalıştım. İşte çatı yapıyoruz, mutfak yapıyoruz, balkonlar yapıyoruz o zamanki ağaçta, tahtalardan. Böyle de bir çalıştım. İlk marangozluğum ya da mobilyacılık adımım buradan başladı. 1982'de Konya Bozkır'a geldim. Tabii oraya da biz kendimiz gelemiyoruz. Köyden birileriyle bizleri böyle götürüp iş bularak götürüp biz gene Bozkır'a geldiğimizde marangozluk yapacağız diye geldik. Ama maalesef marangozluk falan bulamayınca, çünkü kalma sorun var, İşte yatacak yer yok falan gibi biz fırına verdiler bizi. Burada çalışın dediler, bıraktılar gittiler. 7-8 ay gibi fırında çalıştım orada. Orada ciddi bir hayat tecrübesi edindik. Çocuğuz ama gerçekten şimdi baktığımız zaman, şimdiki çocuklarla biz kendimize baktığımız zaman biz yani çocuk falan değilmişiz hakikaten yani. 3 tekerlekli arabaya ekmekleri yüklüyoruz. 5 kasa ekmek gidiyoruz. Yine aynı köyden Ali diye bir arkadaşımız var. Beraber birimiz 3 tekerlekli önünden ip bağlayıp çekiyoruz. Birimiz arkasından iterek o ekmeğe teslim olması gereken yere kadar götürüp teslim edip geliyoruz. Burada 7-8 ay kaldıktan sonra mecburen köye dönmek zorunda kaldım tekrar. Köyden rahmetli babam işte getirdiler Ermenek'te, abim de vardı o zaman. Götürüp orada bir marangoza verdiler. Marangozda çalışacağız hesapta ama marangozda da çalışamıyoruz. Niye çalışmıyoruz? İş yok. Biz orada bekçilik yapıyoruz. Bu 5-6 ay devam etti böyle. Sonrasında baktık olacak gibi değil. İstanbul'dan bir arkadaşımız gelmişti. Ona söyledim. Dedim ki ben İstanbul'a gitmek istiyorum. Nasıl yaparız? Tamam götürelim dediler. Gittik bilet aldık. Şehrin içinden bile binemiyoruz otobüse ki. Şehrin dışından biniyoruz. Çünkü niye? Kaçıp gidiyoruz. Birisi yakalayacak diye korkuyoruz. Şehrin dışından İstanbul bindik. İstanbul'a geldik. O zaman otoban falan yok. Bostancı Köprüsü'ne indik. Bostancı Köprüsü'nden Bakkalköy'üne kadar minibüse bindik. Bakkalköy'ünden vasıta yok. Belli imkanlarla Dudul'da bir mobilya çarşısına geldik. Ve orada bu işin artık çıraklığına başladık. 1983 başlangıcımız. 9 sene gibi çıraklığını yaptım bu işin. Ama 9 sene çıraklığımızda bile gerçekten ciddi sıkıntılar çekerek geldik. Ekmek yok, kalacak yer yok. Zaten dükkanda yatıyoruz. Bir battaniye yok, bir kazak yok, bir ceket yok. Şu anki imkanları görünce insan o zamanki imkanlara da bakınca gerçekten bu işte zorlamaması ya da yani ileriyi düşünmemesi mümkün değil. Şimdiki insanlara bunu anlatsan hikaye gibi dinler geçer aslında. Ama biz bunları gerçekten yaşadık. Ciddi sıkıntılarla 9 yıl orada çalıştıktan sonra 9 yıl sonra askere gittim.
Askerliğim bile bana ciddi bir tecrübe oldu. Benim gelmiş olduğum memleketimden sonra Konya'dan ya da Bozkır'dan sonraki görmüş olduğum ilk askerliğimi Aydın'da yaptım. Aydın hadi neyse Acem Birliğimizi yaptık. Oradan bizi bir gittik Kars'a. Kars'a gittikten sonra oradaki yaşam, oradaki insanların hakikaten çilesi, çektiği sıkıntıları görünce bile sonra bizim burada çektiklerimiz onların yanında hiçbir şey kalmadı. Daha da buradakilere biz iyi olduğunu düşünerek daha değer vermeye başladık. Ve 1993 yılında ilk döşemehane kurarak bu işe başladık. Tabi o zamanlar toptan yapıyoruz. Yani mağazalara sadece döşeme yapıyoruz. Daha sonrasında iskelethaneyi kurduk. İskelethane de kurarak devam ettik. Ki güzel bir şeyimiz vardı o zamanlar. Ciddi üretim yapıyorduk. Baktık sonrasında kriz üstüne kriz, kriz üstüne kriz yaşadığımız için hakikaten biliyorsunuz 90'lı yıllarında her gün bir krizdi. Bu olmuyor. Çekler bakıyorsun patlıyor, senetler patlıyor, ödeme alamıyorsun. Derken ne yapalım, ne yapalım? Bir mağazaya, ustamın çalıştığı mağazaya ustamın teklifiyle ortak olduk. Bir 3 ay ortaklıktan sonra tekrar ayrıldık. Sonrasında Erenköy'de bir mağaza tuttuk. Küçük bir yer tuttuk. Orada devam ettik. Sonra tekrar ustam geldi, dedi ki senin burada emeğin var. Gel buraya dedi, sen, ben devrediyorum, sen al buraya dedi. Orayı da aldık. Orada ikisini birden bir müddet devam ettirdik. Daha sonra Maltepe'de bir mağaza açtık. Baktık artık mağazada kendi müşterimize hizmet ederek hem de tahsilat, işte tabii ki onda da sıkıntılar olmadı mı oldu ama en azından toptamdaki gibi değil, riski azaltmış olduk. Şimdi toptan çalıştığı zaman bir kişiye veriyorsun, risk de tamamı risk. Ama birey müşteriye çalıştığın zaman 100 kişiye verdiğin zaman içinde 3 tane de çıksa, 5 tane de çıksa bu diğeri gibi çok büyük risk olmuyor. Bunu böyle bölerek baktık ki mağazacılık daha güzel. 3 mağazaya ulaştık. 3 mağazadan sonra 4. mağazamızda o İstanbul'un en meşhur mobilya çarşılarında da 4. mağazamızı kurduk. Ve sonra Göztepe'deki mağazamızı kapattık. Ve o büyük olan çarşıdakinde 3 tane küçük küçük olan yeri toparlayıp tek mağazaya düştük. Büyük mağaza yaptık. 1995'te iskeletini kurduktan sonra ilk mağazamı da 1996'da kurduk zaten. Mağazalarda baktık ki talep var. Talebe göre de mağaza sayımızı arttırdık. İstanbul'un belli lokasyonlarında, güzel mobilya çarşılarında mağaza sayılarımızı da arttırdık. Sayı artınca biz tabii ki o zamana kadar sadece koltuk üretimi yapıyorduk. Talebe göre mobilya üretimine de başlamak zorunda kaldık. Birkaç sene sonra mobilya üretim kurduk. Boya hattıyla birlikte ve 2014'e geldiğimizde fuara girmek zorunda kaldık. Tabii belli arkadaşların şeyiyle de fuar hazırlandık. 2014'te fuara girdik. Ve ilk fuarımız olmasına rağmen fuarı ödüllerle bitirdik. Gayet de güzel ödüller de aldık. Gerçekten şu an sanırım 5-6 tane fuarda ödülümüz var. 2015 fuarına hazırlanırken Bu işi daha profesyonel, daha güzel, daha iyi bir konsept nasıl hazırlarız diye kalktık İtalya'ya gittik. İtalya'dan işte belli firmalarla, belli mimarlarla görüştük. Burada ciddi bir mimar ekiple görüştük. Bunu nasıl yaparız diye. Evet, bunları görüştükten sonra 2015'te artık iyi bir konsept hazırladığımıza inandık ve fuara girdik. Fuarda da gerçekten çok ciddi ve güzel tepkilerimizi de aldık. Yurt içi ve yurt dışından bayilik tekliflerimizi de aldık. Yurt içinden gene yurt dışından mimari destekler alarak, mimari hizmetler vererek ve ciddi bir müşteri portföyüne ulaştığımızı düşünüyorum. 2015 itibariyle zaten franchise'larımız da başladı. Ama franchise'larda, Türkiye'de de franchise'ımız var. Tabii yurt dışında da franchise'ımız var. Tabii sonrasında biz Türkiye'de franchise'lik değil, yurt dışında franchise'lik vermeye başladık. Türkiye'de tamamen kendi mağazalarımızı kurmaya başladık. Yurt dışında da franchise veriyoruz. Ve şunu söyleyebilirim, şu an yaklaşık 180 ülkeye ihracat yapıyoruz. Bu da tabii ki fuarların sayesinde. Oradaki görüşmelerimiz, oradaki tanışmalarımızdan dolayı bu her gün daha da artıyor, daha da ileriye taşıyacağız inşallah. Başarının sırrı diye bir şey yok aslında. Başarı insanın farkındalığıdır. Başarı böyle hemen bir yerden gökten bir şeyle inmiyor hiçbir zaman. Başaran herkese bakın, hayatında gerçekten geçmişinde ciddi sıkıntılarla gelmiş bir başarı öyküsü vardır mutlaka. Başarı kolay başarılmıyor öyle. Biz de aynı şekilde. Ciddi krizler atlattık. Ciddi, çok düşündük. Mesela 94'te daha yeni açmışız zaten. Bir kriz patladı biliyorsunuz. Dedik ki hiç başlamadan kapatalım. Yine bir ustam vardı sağ olsun. O ustam dedi ki sabırlı olun, bekleyin. Ama işte imkan yok bekleyecek ama biz yine bekledik. Şükürler olsun ki o krizi de atlattık. Daha sonrasında ciddi krizler yaşadık. Ya malzeme bulamadık ya. Malzeme, yani malzeme yok. Düşünsenize bir üretimin var ama malzeme yok. Sünger yok, işte çivi yok, kereste yok, hiçbir şey yok. İşte Körfez Savaşı'nın zamanlarında ciddi sıkıntılar çektik. Bu sıkıntılara göğüs germeseydik biz buralara gelemezdik. O zaman kapatıp biz de çok kolay bir şekilde gidip herhangi bir yerde çalışabilirdik ki ben şunu söyleyebilirim, çok rahat söyleyebilirim. Usta olarak kendime de çok da güvenirim. Gerçekten bu işin temelinden ve çıraklığından geldiğim için çok da güvenebilirim. Ben de gidip bir yerde çalışabilirdim. Ama biz bir yerde çalışma değil, biz bu sıkıntılara göğüs gererek ve bugün buralara geldiysek o sıkıntıların aslında bir yerde bize kamçılaya kamçılaya başarıyı zorla başarma gibi bir hikayesidir bu.
Şimdi bu işin çıraklığını yaparken bizim daha büyüklerimiz, daha önce bu işe başlamış olan ustalarımız da vardı haliyle tabii ki. Bunlar ehliyete yazıldılar. Ehliyet almaya gidiyorlar. Tabii biz o zamanlar ehliyeti de devlet veriyordu biliyorsun, şimdiki bu kurslar falan yok. Bana dediler ki hadi dediler sen de git ehliyet alalım. Ben onlara bir söz söyledim. Bir sermaye yok, sıfırdan gelmişsin. Dediğim gibi dükkanda yatıp kalkıyorsun. Bir araba almayı hedef bile koyamamışız kendimize. Hayalini bile kuramıyoruz. Aynen verdiğim cevap şuydu. Ehliyeti ne yapacağım? Arabam mı olacak dedim ve gitmedim. Ehliyete gitmedim. Hakikaten de ehliyetimi çok sonra aldım ben. Yani bir araç bile almayı hedefleyip alamayız diye düşünürken şükürler olsun ciddi bir şekilde aracımızda, ki tabii ki bu araç bizim değil, hizmet için kullanmış olduğumuz, şirketimiz için kullanmış olduğumuz araçlarımızla, yaklaşık 250 kişiye yakın çalışanımızla ve 35 bin metrekare şu an kapalı alan tesisimizle, bunlar bitmez, bunlar bitmeyecekti. Bizim daha hedeflerimiz var inşallah. Şu an fabrikamız yaklaşık 350 kişiye istihdam sağlayacak kapasitede. Bütün ofislerimizi dediğim gibi ona oraya ayarladık. Makine parkurumuzu buna göre kurduk. Bizim daha çok yapacağımız işler var inşallah. Türkiye'deki mağaza sayımız belli lokasyonlarda mağazalarımız var. Ama mağazamız olmayan belli bölgelerden de müşterilerimiz biz acaba burada mal alsak gelir mi ya da nasıl getiririz diye düşünmesinler. Şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Türkiye'nin her yerine kendi araçlarımızla ve kendi ekibimizle hizmetimiz var. Türkiye'nin neresinde mobilyamızı alırsalar alsınlar, neresini isterseler istesinler, kendi aracımız, kendi ekibimizle gelip evlerine teslim ediyorlar, evlerine kuruyorlar. 11 yaşında bu işin çıraklığına başlayarak bugün yaklaşık 35 bin metrekare bir fabrikanın da ve 250 çalışanla istihdam sağlıyoruz. Ve gençlerimize şunu söylemek isterim. Sadece okumakla ya da sadece bir işi yapmakla değil, hiçbir zaman pes etmemeyi öğrensinler. Pes etmek işin en kolay tarafı. Başlamaksa başarmaktır. Başlayarak başarmalarını tavsiye ediyorum.
KOBİ'lerin Bankası Halkbank'ın katkılarıyla.